Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız? Umarım iyisiniz. Yeni ve yeni bir video ile sizlerleyim. Videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz de kanalıma abone olup yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Güzel oyuncu beni gözlemeyi yeni videomu için sizleri için videomda güzel edin. Bir videomuzun sonuna geldik. Sizlere iyi seyirler diliyorum.